Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ikinci günü. Hadi gelin o zaman muhallebili tel kadayıf tatlısı yapalım. Öncelikle tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı tereyağını ekledikten sonra bir paket tel kadayıfımızı da tavamızın üzerine ekliyoruz. Cevizlerimizi koyuyoruz ve ardından 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Tabii şeker miktarı sizin damak zevkinize göre arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz de. Biz bu sırada gelelim muhallebisini yapmaya. Öncelikle 1,5 litre süt kullandım. Ardından 5 yemek kaşığı unumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı, pardon 3 yemek kaşığı buğday nişastası kullandım ve 2,5 kahve fincanı şeker ilave ettim. Bir yumurtayı da kırdım ve iyice karıştırdım. Muhallebim hazır. Muhallebim soğuduktan sonra üzerine bir paket vanilya ekliyorum ve bir paket krema döküyorum. Ama soğuttuktan sonra kremasını dökün, çünkü kesmesin. Ve bunları iyice çırpıyorum. İsterseniz blenderda da çırpabilirsiniz. Ve ben artık servis yapacağım borcamın içerisine daha önceden hazırladığım tel kadayıfımı alt tabanına öncelikle seriyorum. Evet, üzerine muhallebisinden ekliyorum. Ve her bir tarafına eşit gelecek şekilde kaplayacağım. Evet, tel kadayıfımızın üzerine muhallebimizi sürdükten sonra geri kalan tel kadayıfımızı da tekrardan üzerine serpiyoruz ve artık süsleme aşamasına geldi. Ben bu şekilde süsledim. Tabii ki siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı asla unutmayın. Hepinize hayırlı iftarlar.